Arkadaşlar merhabalar. Bugün yanımda Ege var. Ege ile beraber İTÜ Endüstri Mühendisliği hakkında konuşacağız. Ege hoş geldin.
Merhaba.
Birazcık kendinden bahseder misin?
Ben Ege Karaçelik, İTÜ'de Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. iki bin yirmi girişliyim. iki bin yirmi senesinde sayısalda iki bin dört yüz on sıralama yapmıştım. Sercan abiyle de liseden tanışıyorduk. Sınava hazırlanırken sıkıştığım dönemlerde olsun, tercih döneminde olsun bana sıkıştığım zamanlarda hem danışıyordum, yardımcı oluyordu. Fikir alışverişinde bulunuyorduk. Oralardan tanışıyoruz. Bugün de birlikte hem bölümümü hem de okulu nasıl hazırlandığımı tanıtacağız. Bundan bahsedeceğiz.
Ege, önce şunu sormak istiyorum sana. Hani sınava hazırlık yılın mesela nasıl geçti? Nerede sıkıntı yaşadın? Hani o dokuzdan itibaren on ikiye kadar hani nasıl başarılı oldun? Birazcık bahseder misin?
Benim ilk başlarda zaten dokuzuncu ve onuncu sınıfta e, derslerle aram pek iyi değildi. Biraz da hareketli bir çocuktum zaten.
Ben de biliyorum yurttan.
E, e, <laughs> işte e, sonrasında on birinci sınıfta e, biraz arkadaşımın da motivasyonuyla e, çalışmaya başladım falan. Baktım biraz da hırslanmaya başladım. Çalıştıkça daha da yani başarıya aç bir hale geldim. on birinci sınıfta biraz çalışmaya başladım. on birinci sınıfı e, bayağı iyi geçirdim yani. Konuları hep zamanında bitiriyordum. İşte gerektiği kadar soru çözüyordum falan. E, ama on birden on ikiye geçerkenki yaz e, benim için aşırı yoğundu. Çünkü e, T Y T için hem dokuzuncu sınıfı hem de onuncu sınıfı yani neredeyse hiç bilmiyordum. Baştan sona bitirip hem konuları bitirip işte yani bir yere kadar hem de e, soru pratiği yapmam gerekiyordu. O yüzden bayağı e, sıkı bir çalışma programı oluşturdum. Ona da yaz boyunca iyi bir şekilde uydum. on ikinci sınıfta da zaten okulda yurtta kalıyordum. O yüzden arkadaşlarımla birlikte e, okuldan çıktığımızda biraz mola veriyorduk. Hep beraber ders çalışmaya başlıyorduk. E, zaten genellikle her günümüz hemen hemen aynı geçiyordu çoğu zaman, hafta sonları hariç de. Yani günümüzün büyük kısmını çalışarak harcıyorduk açıkçası. Ama e, hafta sonları da gerektiği zaman kendime gereken zamanı ayırıyordum, molayı veriyordum. Yoksa zaten yani çok da yani bu uzun vadede bu şekilde devam etmiyor. Sürekli ders çalış, ders çalış. Gerektiği zaman biraz kendine de vakit ayırmak gerekiyor açıkçası. on ikinci sınıfta da zaten Mart döneminde bizim Covid'den dolayı online olmuştu. Eve gittik falan. O dönem biraz zorluydu. O döneme kadar netlerim yavaş yavaş artıyordu. Hem T Y T tam bitmemişti, hem A Y T'de daha on ikinci sınıfta konuları bitmemişti. T Y T netlerim genelde doksan doksan beş arası geziyordu bu karantinaya girdiğimiz ilk dönemlerde.
E, Mart dönemlerinde falan. Sonrasında konular bitti, T Y T bitti. Zaten her hafta T Y T denemesi bir tane çözüyorduk okulda. E, dershaneye de T Y T denemesi çözmek için falan gidiyorduk zaten. E, konular bittikten sonra da A Y T denemesi de çözmeye başladım düzenli olarak. Haftalık iki üç tane A Y T denemesi kesinlikle çözüyordum. T Y T'de de haftada bire düşürmüştüm, ikiye düşürmüştüm. Ama sonra konular bittikten sonra e, yani pek konu tekrar falan yapmıyordum. Full deneme üzerine devam ediyordum.
Evet, denemeyle tekrar yapıyordun.
Aynen, denemeyle tekrar ediyordum. Zaten konuları unuttuğum, böyle biraz unutuyor gibi olduğunu oldukça da soruda gördüğün zaman hatırlıyordum zaten. Baktım deneme sonrasında analizimi falan da yapıyordum. Baktım o konuda eksik olduğumu hissediyorum. Açıyordum, o konuyu biraz çalışıyordum. Ona e, spesifik olarak test kitabından o konuyu özel sorulardan çözüyordum biraz.
Kesinlikle.
Bu dönem bir iki ay falan bayağı full deneme çözerek falan geçirdim. Ondan sonra netlerim ciddi bir artış gösterdi. Aslında ilk başlarda da çok artmıyordu. Biraz moralimi de bozuyordu, motivasyonumu düşürüyordu ama yani böyle dönemler sizde yaşarsanız yani yapmanız gereken tek şey biraz daha sabredip bu şekilde çalışmaya devam etmek açıkçası. Zaten ondan sonra da netlerim bayağı yükselmişti. T Y T'de çok yüz beş yüz on arasında devam ediyordu. Bazen yani yüz yedinin altına falan çok düşmüyordum. A Y T'de de yetmiş iki ve üstü geliyordu genelde. Sonlara doğru biraz daha artmıştı falan. Bu şekilde geçmişti yılım daha çok.
Peki şey sormak istiyorum. Hani başarılı olduğunda hani seni gerçekten hani bu sınavda başarılı kılan şeyler nelerdi? Hani kendi taktiğin böyle hani çalışma sisteminde sana yardımcı olan şeyler nelerdi mesela kritik olan?
Ben e, konuları bitirdiğim zaman daha çok e, o konular özelinde birkaç test çözüyordum tabii ki biraz daha pekişmesi için ama genelde daha çok deneme üzerinden ilerliyordum. Zaten netlerimi de net bir şekilde arttıran bu denemeler olmuştu. Deneme çözdükçe hem soru tiplerine daha aşina oluyordum, hem e, ister istemez o konuları da biraz daha pekiştirmiş oluyordum gördükçe. Eğer bir denemede bakıyorum mesela aynı konudan iki soru çıkmış, ikisinde de sorun yaşamışım. E, buna bakarak oradan konu analizi yapıyordum, deneme analizi. Ondan sonrasında ona yönelik biraz daha konu çalışıyordum. Yani direkt tüm konulara tekrar etmektense deneme çözüyordum. Denemelerdeki eksiklerime göre e, konu konu çalışıyordum. Böyle de yani zaman daha verimli geçirdiğimi düşünüyorum işte. Bunda ama e, biraz daha konuları bitirdikten sonra yapmış, yaptım. İlk başta şeyden çekincelerim oluyordu biraz. Hani e, deneme çözerek konuları nasıl pekiştirebilirim? Yani asıl önemli olan konular, bilgiler değil mi falan diye. E, bu dönemde de e, Sercan abiye danışmıştım. O da Millet Akademi kurma aşamasındaydı. Bunu da bildiğim için biraz daha yani danış, ona danışmayı tercih etmiştim. O da böyle böyle bahsetti. Kendi tercih, e, sınavda hazırlık döneminden biraz bahsetti. Ben de bu, ta, e, bu taktiği denedim. Deneme çözüp oradaki eksiklerime göre e, konu çalışmayı. Baktım faydalı da oluyordu. Netlerimi yani hem hızlı hem de ciddi bir şekilde e, artışa götürdü. Daha çok bunun üzerine e, ilerliyordum. Ve şey e, bence şey çok önemli. E, yani ne kadar Bir konuda yani kendine güvensen de sürekli deneme çözmeye devam etmek bence çok önemli. Yani devamlılık, ben bunu yapabiliyorum zaten diye bırakmamak da gerekiyor açıkçası.
Kendini iyi sınıyordun. Bu yüzden aslında Aynen. deneme senin için bir mihenk taşı oldu başarınla. Son olarak çalışmayla alakalı e, şunu sormak istiyorum. Altın tavsiye verecek olsan, hani ne verirsin? Öğrencilere hani bir tane tavsiye verecek olsan ne verirsin?
E, açıkçası bence en önemli şeyler, eğer netlerinizin arttığını, e, testlerde istediğiniz sonuçları alamadığınızı gördüğünüz zaman bile e, yani devam etmek, çalışmaya devam etmek bence en önemli şey. Süreklilik, e, programa, bir programınız varsa ki bence olmalı, buna e, düzenli olarak programı uygulamanız gerekiyor bence. Yani tabii e, uygulayamadığınız, sıkıntı yaşadığınız dönemler olabilir ama e, bunu bir an önce telafi edip bu eksiklerinizi e, programa göre devam etmek bence oldukça önemli ve e, istediğiniz gibi gitmediğinde bile işler çalışmaya devam edip moralinizi bozmamak bence e, çok önemli. Sonrasında zaten siz ne kadar devam ederseniz edin, e, moraliniz bozulsa bile sonrasında o gelişmeyi, farkı görüyorsunuz. Böyle olduğunda zaten daha da motive oluyorsunuz, daha çok çalışıyorsunuz. Bu bence e, biraz daha belli bir seviyenin üstüne çıkmanızda oldukça yardımcı oluyor. Yani bayağı kritik bir nokta bence.
Ege, şimdi bölümle alakalı sorularımıza geçelim. İlk başta şunu sormak istiyorum. Hani endüstri mühendisliği özelinde konuşalım. Neden endüstri mühendisliğini tercih ettin?
Ben zaten sınava hazırlanırken de hem tıp hem diş hekimliği gibi bölümleri istemiyordum. Mühendislik düşünüyordum. Ama kafamda da tam net bir şey de yoktu. Endüstri mühendisliğinde çalışma alanları, seçenekleri yani çok inanılmaz geniş yani. Hemen hemen her yerde çalışabiliyorsunuz. Daha çok bundan dolayı endüstri mühendisliğini seçtim ve yeteneklerime de daha uygundu bundan dolayı.
Peki şimdi şey özelinde konuşalım biraz da. Ee, üniversite özelinde mesela e, aslında Ankara'ya da gidebilirdin. Hani sıralaman gayet yetiyordu hani Ankara'daki bir üniversitede de okuyabilirdin. Neden İstanbul'u tercih ettin? Neden İTÜ'yü tercih ettin?
Şöyle bir şey var, ben tercih döneminde de çok fazla iyi, iyi üniversiteden çok fazla iyi e, dereceler yapmış insanlarla konuştum. Hem Ankara'dan hem İstanbul'dan. Yani şöyle bir durum vardı. Yani tabii her bölüm için bu değişebilir, tıp için değişebilir, diş hekimliği için değişebilir ama yani mühendislik, özellikle de endüstri mühendisliği okuyacaksanız bence e, İstanbul çok daha büyük bir avantaj sağlıyor size yani. Hem yani çok büyük bir sanayi, ekonominin çok büyük bir kısmı burada dönüyor, şirketlerin çok büyük bir kısmı burada. Yani bence sizin için çok daha hem network anlamında çok büyük, inanılmaz avantajları var. Yani İstanbul'un ben eğer mühendislik, daha da endüstri mühendisliği istiyorsanız çok büyük bir avantajı olacağını düşünüyorum. Yani İstanbul seçimi büyük ihtimalle sizin için doğru olur. Ben ilk başlarda şeyden de tam emin olamıyordum. Yani herkes, bazı konuştuğum insanlar Ankara falan daha iyi diyordu ama bazıları da İstanbul'u çok övüyordu. Yani gerçekten çok büyük avantajları var. Ben diyordum yani ne kadar avantajı olabilir ki falan diyordum. Şimdi yani iki senedir buradayım, İstanbul'dayım.
Gerçekten dedikleri kadar büyük bir avantaj sağlıyor yani. İstanbul dedim ama İstanbul'da da İTÜ'yü tercih etme sebeplerimden birisi hem e, sıralama daha uygun bir okuldu hem de çok yani Türkiye'nin sayılı kaliteli okullarından birisi ve e, hem mezunlarına baktım, e, endüstri mühendisliği özelinde nerelerdeler, ne iş yapıyorlar, öğrencilik ilişkileri, sosyal hayat falan hepsine baktım ve İTÜ hem e, kariyer anlamında, akademik anlamda hem sosyal anlamda kulüpler sayesinde çok büyük e, fırsatlar, avantajlar sağlıyor. Hem yani hiç beklemediğiniz yerden hiç beklemediğiniz kişilerle tanışabiliyorsunuz. İnanılmaz network e, yapabiliyorsunuz. Bu büyük bir avantajdı. Ve e, hem kampüs hayatı falan, yani benim için İstanbul'da daha iyi bir okul düşünemiyorum sanırım kampüs hayatı için ya. Kampüsten falan.
Ya hatta Türkiye özelinde, yani İstanbul'da olması hani <laughs> gerçekten böyle bir yerin garip. Türkiye'nin zaten en büyük, hani en iyi yeşil kampüsü.
Aynen Türkiye'de aynen zaten Türkiye'nin en yeşil kampüsü birinci bu sırada da. Ve şey yani hem çok büyük bir kampüsü var, ana kampüsü, Ayazağa kampüsü. Ee, hem de yani bu kadar büyük bir kampüsün olduğu yer çok merkezi e, bir yerde. Yani. Maslak'ta aynen. Zaten e, kameranın arka tarafında falan da full gökdelenler, plazalar falan var. Yani çok avantajlı bir konumda yani.
Ege, şey sormak istiyorum. Peki hani İTÜ Endüstri'de mezuniyet sonrası seni ne bekliyor? Bunlardan birazcık bahseder misin?
Açıkçası çok e, kafamda bu konuyla ilgili net bir fikir yok ama genelde İTÜ Endüstri Mühendisliği'nde okuyan e, ve yani çok yüksek olmasına da gerek yok yani. Vasat olmayan ortalamadaki e, belli bir network yapmış öğrencilerin çoğu, benim çevremdeki çoğu insan üçüncü sınıfta, e, en kötü üçüncü sınıfın ikinci döneminde falan çalışmaya zaten başlıyor. Haftanın dört günü olsun gidiyor. Hem iyi de bir maaş alıyorlar genelde. Yani okulun bitmesine kalmadan aslında e, iş hayatına atılmış oluyorsunuz zaten. Bu da büyük bir avantaj sağlıyor açıkçası.
Ege, peki e, kampüste, okulda bir günün nasıl geçiyor?
E, zaten günümün büyük kısmı kampüs içinde geçiyor. Derslerimin e, çoğu bu kampüste. Aynı zamanda burada kalıyorum. Burada e, Vadi Yurdu'nda kalıyorum. Belki duymuşsunuzdur.
<laughs> O ünlü vadi yurt.
Aynen. bin beş yüz erkeğin kaldığı.
Bir, bir yıl ben de orada kalmıştım. Gerçekten güzel bir tecrübeydi.
Zaten kampüs içinde olduğu için e, büyük bir avantajı oluyor. Hem e, yemeği okuldan yiyorsunuz çok ucuz bir şekilde, hem e, ulaşım ücretiniz olmuyor. Zaten kampüs içinde e, yarım saatte bir e, gezen e, otobüsler var, shuttle diyoruz. E, o yüzden ulaşım da oldukça kolay oluyor. Gün içinde de e, derslere girdikten sonra büyük bir kısımda arkadaşlarımızla buradaki mekanlarda, kafelerde ki ana derslik binası var. Çoğu zaman orada vakit geçiriyoruz, M E D dediğimiz. Genelde oralarda oluyorum. Dışarı çıkacak olduğumuz zaman da hani hemen hemen her yere kolay bir şekilde ulaşıyoruz kampüsün e, konum avantajından dolayı. Genelde günlerim bu şekilde geçiyor.
Gerçekten güzel bir video oldu. Hem İTÜ Endüstri özelinde hem de e, başarılı olma noktasında üniversite sınavında bunlardan bahsettik. Şimdilik görüşmek üzere. E, Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız, e, daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.